O gece ne oldu burada?
Buraya mı? He?
Sen beni
Sırt masajı mı? Sırt, sırta mı?
adamları görmeden dışarı çıkmayayım diye.
Dur şeyi kapatayım onu. Televizyonum rahatsız oldu. Sırtı tamam geliyorum. Geldim. Sırta mı omuzlara mı? He? Tamam. Tamam. Böyle iyi mi? Tamam. Yoruldun mu? Şöyle yapayım mı? Tamam. He? Tamam. Şuraya mı? Burası mı ağrıyor? Şurası mı burası mı? Burası mı? Tamam. He? Kafaya da mı? He?